Herkese günaydın. Böyle bir manzara uyandık şu an saat beş. Biraz sonra yavaş yavaş toparlanmaya başlayacağız. Üçüncü günlük serüven başlıyor. Evet, kamp yaptığımız alandan ayrılıyoruz. Ayrılamadım bir türlü.
Üç gün daha yatılır burada. <laughs> Ama yapacak bir şey yok. Daha güzel yerlere.
Evet, daha güzel yerlere doğru yola çıkıyoruz. Günaydın. Doğanyurt Özlüce rampasını çıkıyoruz şimdi. Ara ara inişli çıkışlı olacak bu yol. Büyük rampaları geçtiğimizi düşünüyorum çünkü rakımı epey bir yükseltti. Yani burada nefesimiz tıkanmıyor. Her yer ağaç olduğu için gerçekten çok güzel bir doğa ortamı var.
Benimki tıkanıyor abi.
<laughs> Şimdi buradan artık aşağıya doğru ineceğiz.
Geri de şöyle dağa çıkacağız.
Bu yoldan geldik. Her yer yeşil. Yol boyu hiç müzik açmaya gerek yok. Ya bu kuş seslerini bastırmamak gerekiyor bence. Şahane. Ağır ağır birinci viteste çıkıyoruz. Kuş sesleri eşliğinde. Nadiren araba geçiyor zaten bu yollarda. Az kişi kullanıyor.
Şöyle akan çeşme görünce çok mutlu oluyorum ya. Yani bir hayrat bırakacaksanız bence çeşme bırakın.
Çeşme bırak.
Mehmet Gencer. Mekanı cennet olsun. Evet, sizlerle bir de rampa inelim. yüzde on çıktıktan sonra tabii mutlaka bir iniş oluyor. Uzun süre yüzde onlar çok yoruyor arkadaşlar. Yani Doğanyurt'ta özellikle dört kilometreye yakın yüzde on vardı. Uf, bitirdi bizi. En zorlu yolu geçtik. Şimdi rahatlıkla yola devam edeceğiz. Of, deniz manzarası da şahane. Evet, şimdi Kayran köyündeyiz. Burada biraz dinleneceğiz, kahvaltı yapacağız. Çay içeceğiz. Ondan sonra yola devam edeceğiz. Buranın tarihi evleri varmış. Ee, şöyle göstereyim, maketini yapmışlar. Bu şekilde. Köyün ortasından böyle su akıyor. Değirmene gidiyor. Yani şu dağı aşacağız arkadaşlar. Öyle olacak. İnşallah sorunsuz olur. Sorunsuz derken Mustafa arkadaşımızın sürekli, sürekli değil de arada zinciri atıyor. Bir problem var ama yolda halletmeyelim. Gidince çözeriz diye düşündük. Ee, bakalım inşallah sıkıntılı bir durum yoktur. Tam şöyle göstereyim size de. Şu zincir arkadaşlar, şu en küçük dişliyi atmıyor. Atınca zincir atıyor. Öyle bir durum var. Gidince halledeceğiz.
Of. Şuraya bak.
Beni görüyor mu?
Şimdi Özlüce'deyiz. Özlüce'den sonra tekrardan İnebolu'ya doğru yola çıkacağız. Biz arkada gördüğümüz yoldan gittik. Şimdi ön taraftaki görüyorsunuz bu rampadan doğru devam edeceğiz. Şimdi bir kıraathanede oturuyoruz, çay içiyoruz. Bu Mercedes'in sahibi dedi ki bize arabanın anahtarını al, benim bisikleti istediler, ben vermedim. Öyle uygun gördük.
Nerede kalıyorsun? Çadır nedir biliyor musunuz oralarda?
<laughs> Çadır kuruyoruz abi sadece. Konaklamaya hiç para vermiyoruz. Bir çaya para veriyoruz, simide para veriyoruz.
Bu senin fikrin değil mi? Bu adamla kandırdın yani.
Vallahi fikir benden çıktı. Arkadaş da bana olur dedi. Sonra tüm teçhizatı dizdik yani. Öyle oldu.
Ne olacak abi? Deli deliyi bulur abi.
Öyle. <laughs> Teşekkür ederiz abi. Şimdi biz çay içelim. Ondan sonra yola devam edeceğiz. Şu an uçurumun kenarındayız ama şu denizin maviliğine bakın. Dünyanın yuvarlak olduğunun kanıtı arkadaşlar.
Eyvallah abi. Te- teşekkür ederim. Ya, hafif hafif çıkıyoruz. Teşekkürler. Sağ olun. İyi günler abicim. Oh, yol kenarında durduk. Rampanın yarısına çıktık. Burada durmamızın sebebi, daha doğrusu Mustafa'nın durmasının sebebi.
Abi sen ne dursun?
<laughs> Arkadaşlar, bilmiyorum kamerada nasıl görünüyor ama yani kıpkırmızı ya, vişneler var ya, süper olmuş. Doğanın bize verdiği nimetleri boşa çevirmiyoruz. Tadına bakıyoruz. Biz rampaya devam edelim. İnebolu'ya varmış bulunuyoruz. Ee, burada biraz dinleneceğiz. Bunun kadar bir yol daha var. Ee, o da Bozkurt'a kadar. Bozkurt'tan sonra Çatalzeytin. Ondan sonra ise Türkiye.
Türkiye.
Aynen. Ee, bakalım gidebildiğimiz yere kadar gideceğiz. Olmadı Bozkurt, olmadı Çatalzeytin'e. Çok gücümüz yeterse, vaktimiz de gelirse Türkeli'ne kadar gitmeyi planlıyoruz. Duruma göre kamp alanımız değişecek. Enerjimizi yükseltecek bir çikolata aldık. Çikolatadan sonra devam edeceğiz. Evet, bisikletçi de bulduk. Şimdi burada kısa bir bakım yaptıracağız.
Bartın'da.
Salih Bisiklet.
Daha Batum'a gider.
Evet, İnebolu'dan çıktık. Bozkurt, Çatalzeytin ve Türkeli yoluna doğru ilerliyoruz. Şimdi biz bu yoldan böyle geldik, böyle çıkmaya devam ediyoruz. Şimdi öğle yemeği yiyeceğiz. Ee, bir şeyler almıştık marketten. Onları hemen burada pişirip ısıtıp yiyeceğiz yani. Aman terliyoruz, şifayı kapma Hacı abi. Sen bize lazımsın.
Kapacağız abi hep birlikte.
Ve size gösterebileceğim bir manzara var. Ya çok yanaşmıyoruz çünkü sürekli heyelan olmuş buralarda ve sürekli yıkılan şeyler var. Ama şu maviliği bir görün istedim. Şöyle. Burası uçurum. Zaten orada ağaç yıkıklarını görüyorsunuz. Artık tutamamışlar yani. Ağaçlar hep eğik eğik. Alabildiğine orman arkası da. Şimdi biz biraz enerjimizi toplayalım. Bir de öğle sıcağı, fazla dayanamıyoruz. O yüzden olabildiğimizce enerjimizi yüksek tutmamız gerekiyor. Sıvı takviye almamız gerekiyor. Şöyle bir gölgelik bulduk. Şimdi buraya yumulacağız tabiri caizse. Biraz sonra görüşürüz.
Her kelle soğan yiyelim. <laughs>
<laughs>
Soğan.
Soğanımız var. Başka?
Domates var abi.
Oo. Domatesler de iyi domates yani. Kıpkırmızı kıpkırmızı. Vallahi bir kutu aldık.
Peynir.
Domatesler ezilmesin diye kutuda aldık. Burada taze peynirimiz var. Yani krem peynir gibi aynen.
Marketten taze.
Şöyle bir ekmeği varmış bu İnebolu'nun. Ee, burada çok tüketiliyormuş. Biz ilk önce simit sandık. Öyle ona benzer simittir. O meğerse ekmekmiş. Ekmek olarak satılıyor. Başka neyimiz var acaba?
Ton balığı.
Ton balığımız var. Ton balığını şimdi mi yeriz? Akşam mı yeriz?
Bakarız abi ya.
Soğanımız var yine burada. Başka şöyle göstereyim. Evet. Ekmeğimiz var.
Biber turşumuz var. Her şey var abi.
Şöyle bir yer fıstığımız var. Bu o, yer fıstığı çok şekerli değil. Az şekerli. Şekersizi de hiç gitmiyor ya. Biraz da şekere de ihtiyacımız var yani. Biber var. Biberiye. Bir de salatalığı.
Hıyar.
<laughs> Vallahi böyle bir e, öğle yemeğimizi yiyoruz. Tabii billur tuz katkılarıyla abi sürekli <laughs> terliyoruz yani. Zaten Mustafa'nın ne varsa acı acı. Hep biber, acı sos, acı bir şey, sarımsak, soğan, onun gibi. Şu anki pozisyonumuz budur yani arkadaşlar. Biz biraz enerjimizi toplayalım, yola devam edeceğiz.
Evet. Abana'ya on kilometre. <clears throat> Sinop'a yüz otuz dört kilometre kaldı. Artık rampa çıkıyoruz demekten inanın ben de bıktım ama hala rampa çıkıyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi eyvallah abim. Gidiyoruz. Bugün durağımız Türkeli. Gideriz herhalde. Buraya kadar çıkmışız abi. Gerisi gelir. Teşekkür ederiz. İyi yolculuklar. Sağ olun. Hoşça kalın. Selam verince insanın hoşuna gidiyor bu arada. Şu an biz Abana'dan çıktık. yirmi yirmi beş kilometre, yirmi beş kilometreye yakın bir yolumuz daha kaldı. Çatalzeytin'e kamp kuracağız. Eğer oraya vakitlice varırsak e, Türkeli'ye kadar ilerletmek istiyoruz. Ama bu kamp olayını ne kadar e, erken kurarsak o kadar iyi. Çünkü saat geç kalınca sıkıntı oluyor. Sıkıntı oluyor. Şöyle sıkıntı oluyor. Güvenli olmuyorsun, hızlı bulamıyorsun. Dün mesela şanslıydık. Jandarmaya gittin, abi siz gidin dedi. Sahil kenarına kurun dedi. Sahil kenarına kurduk. Rahat ettik yani. Herhangi bir problem de olmadı. Bir durum olursa hemen yüz on ikiyi arayın, biz oraya geliriz diyorlar. Gayet güzel oldu, oluyor. Şimdi geç gittiğinde problem. Karanlıkta olmuyor kardeşim. Mümkün değil. Yani mümkün de tatlı olmuyor. Gece çay yapacaksın, yemek yapacaksın. Kolay gelsin abi. Gece çay yapacaksın, yemek yapacaksın. Yani canın almıyor ya. Yatsam uyusam diyorsun. Çünkü niye? Sabah beşte uyanıyorsun. Abi sabah beşte uyandıktan on iki saat pedal çeviriyorsun. Ve hala ulaşman gereken yere vaktinde ulaşamamış hissi çok insanın moralini bozuyor. Fakat şöyle bir durum var. Biz gerçekten bu kadar yükle çok çok iyi performans yaptık. Yani bugün Çatalzeytin'i geçip Türkeli'ye de varırsak süper olacak. Tamamen yolun bize verdikleriyle alakalı.
Şu an düz yoldan ilerliyoruz. Bir problem yok. Rampalarda akşam güneşiyle yakacak bizi. Bakalım. Ama süper, süper bir ortam var. Yani bu ortamı böyle bir manzara, böyle bir manzara şahane olacak. Çok güzel görüntüler aldık. Yani bunları e, bazılarını yayınlayacağım, bazılarını yayınlamayacağım YouTube kanalımda. Sabit hızla ilerliyoruz. Mustafa arkadaşım önde. Biraz da onu göstereyim. Şu an sahil şeridinden gidiyoruz. Rampa çıkarken nasıl göründüğümü ben de merak ediyorum. Yaklaşık kırk kırk beş dakikadır rampa çıkıyorum. Ve karşıma çıkana bakın. Bir yüzde on rampa daha. Şuradan şöyle çıkacağız. Güneş iyi yaktı bizi. Hep avuntumuz bu rampayı çıkınca diyoruz ki of, bir manzara göreceğiz. Ve öyle oluyor. Çıkıyoruz, soframızı kuruyoruz. Suyumuzu içiyoruz, çayımızı demliyoruz. Yani size nasıl diyeyim? Özgür bir insan gibi hissediyorum kendimi. Yani bu duyguyu herkesin tatması lazım. Yani illa bu bisikletle <laughs> olacak diye bir şey değil. Herkesin farklı hobisi olabilir ama şu an özgür bir insan gibiyim. İstediğim yerde kalıyorum. İstediğim yemeği yiyorum. İstediğim kadar yol kat ediyorum. İstediğim yerde duruyorum. Bambaşka bir duygu ya. Yollarda yediğimiz meyvenin haddi hesabı yok. Çantalar erik dolu, kiraz dolu. Üzümümüz var, dutumuz var. Çok keyifli. Özgürlük her şey. Rampaların kralı.
Efendim abi.
Güneş seni de yaktı.
Hey ya. Burayı ilk açtım ya bir. Yanıyor şimdi. Abi benim çek. <laughs>
İyi yer seçmişsin ha, gölgelik.
Özellikle durdum burada gölge diye ya. Yoksa yukarıya kadar çıkacağım.
En güzeli.
<laughs>
İstikamet Çatalzeytin.
Daha öyle daha daha da var. <laughs>
<laughs>
iki yüz metreye kadar çıkmış.
Gideceğimiz yol rampaya devam ederken yanımızda sürekli böyle vişne ağaçları, kiraz ağaçları yani, erikler. Arkadaşlar bak, bakın yol bu, ağaç bu ve yol boyu. Abi bu nasıl bir şey ya? Biz enerji takviyesine devam ediyoruz. Görüşmek üzere. Evet, şu an Çatalzeytin'deyiz. Bugün yemek yapmayalım dedik. Biraz ödüllendirdik kendimizi. Sabah güzel güne başladık. Akşamı da güzel kapatalım istedik. Mercimek çorbalarımızı yedikten sonra tavuk ızgara, pirinç pilavı, salata, turşu vesaire diye bu akşamı kapatacağız. Bu akşam sadece sıcak bir çay demleyeceğiz. Biraz sonra çadırlarımızı kuracağız. Çatalzeytin çok medeni bir yer gibi geldi bana. Hani herkes çok yardımcı oldu. Hani insanlar yapıcı, hani her yere gidin kurun diyorlar yani çadırını. İnşallah da öyledir bakalım. Yine biz jandarmaya soracağız ne olur ne olmaz diye, riske etmeyelim. Ondan sonra kampımızı atacağız. Görüşmek üzere. Üçüncü günü e, burada sonlandırıyorum.